Şu anda Manavgat merkezdeyiz. Çok kısa süre önce yangın çıktığını söyleyebiliriz. Ağaçlar yanıyor. Bir yandan vatandaşlar yangına müdahale etmeye çalışıyor.
Ağaçlar yanmış durumda. Terk edilmiş bir köyle karşı karşıyayız aslında. Çok zor bir durum. İç içe olan evler burası. Evler yanmış durumda.
Çocuğumu onlar kandırdı. O çocuk gelmezsin burayı yakacak.
2023 yılında bu gazı vatandaşlığımızla buluşturacağız.
15 Temmuz'un Gazi Meclisi'nde
Sivillerin yaşadıklarıyla devam.
Biz o darbe girişimi sabahtan bu yana özel
Uluslararası boyutları var.
Tek bir amaçları vardı.
Milletin zaferinin 5. yıl dönümünde.
6 kere tek tek o çocuklarla görüşülüyor, durum incelemesi yapılıyor, çok yakından takip ediliyor.
Firari olarak kırmızı bültenle aranan Çiftlik Bank'ın kurucusu Mehmet Aydın Brezilya'da teslim oldu.
Bugünlerde Ataşehir'de birçok yol kenarında, hatta bazı ara sokaklarda dahi ücretli otoparka rastlamak mümkün.
10 gerekiyor, 10 atıyor, altın madalyayı kazanıyor, altın adam Mete.